Hepinize merhaba.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Meryem'in kanalına hoş geldiniz. Meryem'in bilmecelerine hoş geldiniz ve
Bayezid, bak şimdi özelliğimizi anlatacağız bu kutuda.
kardeşin hayatı. Evet ama az önce olmamıştı.
Olmadı tekrar yapacağız değil mi Bayezid? İlk önce Bayezid onu açtım ben.
Ailemiz çıktı.
Çek. Bir tane, bir tane, bir tane.
Bir tane çektim.
Tamam. Eyvah. Korkuyorum.
Sen okusana.
Kıyafet. <laughs>
Ya ben kıyafet giymiyorum ki. ELİF teyzeminki.
Benim özelliğim kıyafet. Şimdi anlatıyorum kıyafetimi. Ben ilk zamanda o kadar kıyafet değiştirdim ki. Değiştirdim. Bayezid de bunu örnek aldı. Benimle değiştiriyor değil mi Bayezid? Şimdi kıyafet önemli. Değil mi arkadaşlar? Kıyafetin nereden geldiğini değil, nereden geçtiğini değil, alışveriş yapmaktır değil mi? Alışveriş yapacağız ki iyi yapacağız. Kapatalım. Şimdi ben çekeceğim.
Tamam. Ben senin için çekmiştim.
Niye? Ben şimdi çekiyorum.
Sakın benim özelliğim çıkmasın ha.
Bilmiyorum. Boyama. <laughs>
Ya o benim özelliğim.
Şimdi size bir şey anlatacağım. Boyama değişik bir şeydir.
Hayır benim aklıma bir şey gelmişti. Boyamaydı. Sonra aklıma bir şey gelmişti. O da boyamaydı. Az önce anlatmıştım ya. Neden yine anlatıyorum ki?
Şimdi boyacı çekiyor.
Tamam. Bunu çektim.
Onu niye çekiyor? Başka bir şey çek.
Tamam.
Bir tane, bir tane.
Bunu çektim.
Bakalım merak ettim. Merak ettim. Anne. Anne.
Senin özelliğin.
Söylüyorum. Bayezid'in annesi o kadar tembel ki. O kadar tembel ki değil mi Bayezid?
Evet.
Tembel tabii ki de.
Tembel hayvan.
Ablam o kadar tembel. Ve de Bayezid İbrahim.
Kardeş olduğumuz için abla diyor.
Yani Bayezid
Ben susadım. Ben su içmeye gideceğim.
<clears throat> Şuna gidersin. Bayezid anne demektir. Değil mi?
Evet.
Teyze, teyze demek anne. Anne yarışı. Anne yarışının nereden geldiğini fark etmeyin. Bakın. Annesi mesela benim ablam oluyor. Rabia ablam. Bu özelliği kaç defa anlattım. Bakın arkadaşlar. Bunlar önemli önemli konular. Her şey gayetten biliyorsunuz. Oradan çıkmış ve buradan girmiş yok. Siz aklınızdan çalışacaksınız. Dilinizden söyleyeceksiniz. Bayezid de geldi. Şimdi Bayezid çektiğine göre ben kapatıyorum. Ben çekeceğim.
Sakın benim bilmecem çıkmasın ha.
Alayım Bayezid.
Her yerimi döveceğim.
Açıyorum.
Benim kimi çıkmış?
Yemek. Şimdi benim özelliğim yemek. Her dakika haşır haşır yemek yiyorum. Niye acaba? Şöyle.
Aklına bir şey geldi teyzemin.
Söylüyorum. Yemek çok önemlidir. Hani sağlık önemli.
Ama ben sadece makarna yiyorum yemeklerde, sevmediğim yemeklerde.
Öyle oluyor arkadaşlar. Maalesef ben yemek çıktı bana da.
O senin özelliğin zaten.
<laughs> Benim özelliğim de.
Sıra bende.
Bir bekle kapatayım da. Bakalım merak ettim. Bayezid'den ne çıkacak? Çek.
Bakalım. Bunu çektim.
Bakalım ne çıkacak Bayezid'de merak ettim.
Okusana.
Oyun. Oyun.
Evet, benim özelliğim.
Onun kardeşimin özelliği oyun. Şimdi söylüyorum.
Bir tane daha kardeşimiz var aslında.
Oyun. Bayezid'de her uzmanlık alanı oyun. Değil mi Bayezid?
Evet.
Hani Lego olsun, onu oynasın, bunu oynasın hiç dert.
Lego oynuyorum, benim tasarımım.
Evet, tasarım.
Bir de boyama tasarımı, onu anlattık zaten.
Şimdi ben çekeceğim.
Tamam. Ay. Bakalım ne çıkacak.
Acaba ne çıkacak? Buyurun.
Döküldü.
Çektim.
Onu mu çek? İnşallah benimki çekmez.
Yaramaz.
Benim, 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 benim.
<laughs> Tamam tamam, dur bekle. Barış her gün yaramazlık yapıyor. Niye acaba?
Kardeşimle.
Söyleyin bakalım. Barış sen söyle.
Çünkü ben kardeşimi seviyorum ve onun yaramazlık yaptığı için ben ondan yaramazlık örneği alıyorum çocuklar.
Ve de Barış o kadar haşır haşır yaramaz ki. Geçen gün Bayezid bana o kadar bir şeyler söyledi ki ben de oturup da düşündüm, bu ne diyor bana dedim. Ve de benden bir şey gizledi. Onu bana söyledi. O yetmedi, beni aptal yerine koydular. Değil mi? Aptal yerine koydular.